Gecenin karanlığında ateş böcekleri yine yakmış ateşi. Yıldızlar o kadar yakın ki dokunsam sönecek ateşleri. Sessizlikte kaybolurum belki, karanlık sarmışken her yeri. Huzur dolu bir rüzgar dolaşmakta şimdi. Kalbime üfler durur nefesi. Soğutmaya yeter belki, okşar elleri. Saçlarım zamansız bir boşlukta savrulmaktadır şimdi. Kayboluyor hüzünler, sükûn sarmış gecemi. Kelimeler gereksiz, anlatsam boşlukta sallanırlar inan ki. Şiir İdil Bilge.